Muğla'nın Menteşe ilçesi Devrant mevkiinde meydana gelen trafik kazasında yolcu minibüsünün şarampole devrilmesi sonucu on dört kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre Engin Şaylan yönetimindeki minibüs Muğla merkezden Köyceğiz yönüne seyir halindeyken henüz belirlenemeyen bir sebeple sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yol kenarındaki şarampole devrildi. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda sağlık, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Ekiplerce minibüsten çıkarılan yaralılar Muğla Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Hastanede yapılan ilk kontrollerde yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.